Merhaba değerli dostlar, cebirsel ifadeler yeni nesil sorularıyla karşınızdayız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlıyoruz. Evet. Şimdi ilk sorumuz şu şekilde bir şekil. Evet. Şimdi bakıyoruz. Yukarıda kenar uzunlukları x ve y santim olan iki farklı karenin birleştirilmesiyle, bakın kare gördünüz. Kare neydi? Tüm kenarları eşit. O zaman bu x ise bu x. Burası y ise şurası y olacak. Şimdi diyor ki oluşan şekil çizilmiştir. X artı y on santim. Bunlar on santim. X ile y'nin çarpımı beş santim olduğuna göre taralı alanların toplamı kaçtır? Sakın gelip burada x ile y'yi bulmaya çalışmayın. Şimdi taralı alan neydi? Şu taralı alan, şu kısmı alanını nasıl ifade ederiz? Bunun yarısı değil mi? Evet, bakın bunun alanı x çarpı x yani x kare. X karenin yarısı olmaz mı? Evet. Demek ki birinci taralı alan x kare bölü iki olacak. Yarısıdır çünkü. Şimdi burası bakın şu M kuralı diyebileceğimiz şu A ise bu B ise bunun alanı A ile B'nin toplamı her zaman buraya eşittir. A artı B. Yani burası toplam alanın yarısını oluşturmayacak mı? Evet. Çünkü A artı B burası da A artı B. O zaman iki A artı iki B. Yani bu tüm alanın yarısı olacak. O zaman tüm alan nedir arkadaşlar? Y ile Y'nin çarpımı Y kare. O zaman Y karenin yarısı olmayacak mı? Evet. Bakın bunu unutmayın. Şurası ile şuranın toplamı her zaman şuraya verir. Ne kuralı? Şu M kuralı diyebileceğimiz kuraldan. Şimdi buradan hareketle. Bize neyi soruyor? X kare bölü iki ile Y kare bölü ikinin toplamını istiyor aslında. Yani bize gidip de x'i y'yi bulun istemiyor. Şimdi burada paydalar eşitken ne yapacağız? X kare artı y kare ortak payda ikiye böleceğiz. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Bize x kare artı y kare lazımsa unutmayın ki ya toplamı verilir ya farkı verilir. Bunun karesini aldığınızda her iki tarafın ne çıkar buradan? Şu ifade çıkar. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki x y artı ikincinin karesi y kare ne eşittir? Onun karesi yani yüze eşittir. Bize ne lazım? X kare artı y kare. Bunu elde etmek için şunu karşı tarafa atmamız gerekmiyor mu? Evet. X kare artı y kare eşittir yüz eksi artı durumdayken eksi olarak geçti. yüz eksi iki x y. Şimdi x y'yi bize vermemiş mi? Vermiş tabii ki. Vermesi nasıl çözeceğiz? beş santim. Burası beş santimmiş. iki çarpı beşten burası on oldu. Yani x kare artı y kare eşittir yüz eksi on olduğu için doksan olmadı mı? Evet, işte bizden istenileni bulduk. Ama dikkat, cevap doksan olmaz. Çünkü x kare artı y kare bölü iki idi cevabımız. doksan bölü ikiden cevabımız kırk beş. Bakın doksanı da şıklara koymuşlar. Dikkat etmemiz lazım. Evet, hemen diğer soruya geçelim.
Evet, kapılar açıldı. Alanı x çarpı y santimetre kare olan bir resim için dikdörtgen bir çerçeve yapılacaktır. Bakın biraz karışık gibi görünebilir ama bize verilen şeyler şu. Şurası x santim, şurası y santim. Zaten alanı x, y santim olan bir resim diyor. X'e y. Şimdi diyor ki çerçevenin resmin kenarlarına olan uzaklıkları ikişer santimetre olduğuna göre çerçevenin alanının santimetre kare cinsinden değeri hangisidir diyor cebirsel ifade olarak. Arkadaşlar burası iki santimmiş. E şurası da iki santim. Uzun kenarını biz hesaplayabilir miyiz? Evet, şurası ikiymiş. Şurası da iki. Uzun kenarı x artı iki artı ikiden yani x artı dört santim değil mi? Evet. Bu bir kenarı. E diğer kenarı da şurada değil mi? Bakın şu kısım iki santimmiş. Şurası iki. E şurası da iki. E burası zaten y santimdi. O zaman diğer kenar da y artı dört santim olmayacak mı? Evet. E alanı nasıl buluruz? İkisini çarparak. Bunu çarparken şunu unutmayın. dört tane ifade gelecek. X'i y ile, X'i gidip dört ile çarpacağız. Sonra ikinci terim olan dördü y ile bir de dördü dört ile çarpacağız. Yani x ile y'nin çarpımı ne olur? X y. Artı x ile dördün çarpımı dört x. Artı dört ile y'nin çarpımı dört y artı dört ile dördün çarpımı artı on altı. Burada toplayabileceğimiz herhangi bir ifade olmadığı için böyle bir şık arayacağız. X, Y, dört x, dört y, on altı. Al sana cevap C seçeneği olacak. Bu kadar. Diğer sorumuz. Evet. Şimdi diğer sorumuzda da yukarıda verilen uzunlukları dokuz B ve on altı B metre olan dikdörtgen şeklindeki tarlanın bir kenarı A metre olan kare şeklindeki A metre ise arkadaşlar direkt alanı nedir? A çarpı A'dan A kare. Buranın alanı A kare. Bize diyor ki bölgesine kavun ekilmiştir. Torbada, tor, <laughs> torbada kavun ekilmeyen bölgenin alanını metrekare cinsinden veren özdeşlik. Ya arkadaşlar olay çok basit. Şurayı çıkartırsak bize verilmeyen yani ekilmeyen alan burası kalmaz mı? Evet. Tamamının alanı dokuz B çarpı on altı B değil mi? Evet. on altı B ile dokuz B'yi çarparsak ne elde ederiz? Sayılarla sayıları çarptık. on altı ile dokuzu çarptık. yüz kırk dört. B ile B'yi çarptık. B kare. Şimdi tümünün alanı yüz kırk dört B kare. Biz neye ektik? A kareye. O zaman yüz kırk dört B kare eksi A kare. Hepsinde de verilmiş aslında. Arkadaşlar bu iki kare farkıdır. Bakın bu A'nın karesidir. Burada bir problem yok. Ama bu da bir şeyin karesi. yüz kırk dört neyin karesi? on ikinin. O zaman bu da B'nin karesi olduğuna göre bu on iki B'nin karesi değil mi? Evet. E on iki B'nin karesinden A kareyi çıkartması neydi? İki kare farkını unutmayalım, hatırlayalım. Bu sınavda kesin çıkar arkadaşlar.
Bu şuydu. İki ifadenin kare farkları verilmişse iki ifadeyi bir topluyoruz. on iki b ikinci ifadede a. on iki b ile a'yı bir topluyoruz. Bir de çıkarıp on iki b'den a'yı çıkarıp bunları birbiriyle çarpıyoruz. Yani şıklarda işte şurada. Bu kadar. iki kare, iki kare üstüne basa basa çarp söylüyorum. Bu çıkar yani. Evet, diyor ki Ali'nin kütüphaneye gidebilmesi için kullanabileceği iki farklı güzergah var. Ee, Ali evden kütüphaneye gidecek. Ya parktan, evet öyle diyor zaten. Ev, okul, kütüphane yapacak. Yani ya şuradan şuraya gidecek ya da ev, park, kütüphane yapacak. Şuradan şuraya gidecek. Ali'nin birinci seçeneği kullanıldığında yürümüş olduğu yolun uzunluğu birin ne oranı ikinci seçeneği kullanıldığında yürümüş olduğu yolun uzunluğuna oranı. Şimdi birinci seçeneği kullandığımızda üç A artı iki ile iki A artı sekizi toplamayacak mıyız? Evet. üç A, iki A daha beş A. iki ile sekizi topladık on. O zaman beş A artı on bu birinci. Şimdi bunu ikiye oranlayacağız. Yani beş artı onu neye böleceğiz? Şuna böleceğiz. Neye böleceğiz? iki A artı A üç A. Eksi bir yedi daha artı altı. Arkadaşlar bunları ortak paranteze alacağız. beş A artı onda ikisinde de ortak olan ne var? beş. beş parantezine alırsak burada ne kalır? A kalır. Çünkü beş ile A'yı çarparsak beş A elde ederiz. beş ile neyi çarparsak on olur? iki. O zaman artı iki kalır. Şimdi aşağısına bakıyoruz. İkisini de üç parantezine alabiliriz. üç parantezine alırsak üç ile neyi çarparsak üç A olur? A. üç ile neyi çarparsak iki, e, altı olur? iki. Cevabı söyledim. A artı iki ile A artı iki sadeleşir. Cevabımız beş bölü üç olacaktır. İşte bu kadar. Hemen diğer soruya geçelim. Evet. Soru, <laughs> soru çok benzer geldi. Evet. A B C dikdörtgeni iki ailenin yaşadığı binanın önden görünümüdür. Bu binada yaşayan her ailenin kaldığı dairelerin pencereleri kare şeklindedir. Burada. Evet. B C üç x artı bir, diğeri de iki x artı üç ve eş karelerden her birinin kenarı x metre. Demek ki bunlar x'miş arkadaşlar. Bunlar x metre. Tamam. Demek ki alanları neymiş? X kare. Değil mi? X çarpı x'ten x kare. Bunu yazalım. X kare. Bu pencere alanı. <clears throat> Yazalım. Lazım olur. Lazım olacak bence. Buna göre bu binanın ön kısmında çatı kısmı hariç. Şurası hariç. Bunu zaten nasıl yapacağız? Evet. Pencereler dışında kalan bölgenin alanını cebirsel ifade olarak göstereyim hangisidir diyor. Şimdi pencerenin alanı arkadaşlar x kare, x kare, x kare, x kare. Her biri eş değil miydi? Kaç tane x kare var burada? dört tane. O zaman dört x kare bizim toplam tüm pencerelerin alanı değil mi? Evet. Bizden diyor ki pencere alanı dışında kalan. O zaman biz tüm alandan pencere alanını çıkarırsak kalan alanı bulmayacak mıyız? Evet. Tüm alan nedir? İkisinin çarpımı, yani üç x artı bir ile iki x artı üçün çarpımı. Çarpalım üç x ile iki x, üç x ile üçü. bir ile iki x, bir ile üçü çarpıyoruz. üç x ile iki x'i çarparsak altı x kare. üç x ile üçü çarparsak dokuz x artı bir ile iki x'i çarptık iki x artı bir ile üçü çarptık artı üç. dokuz x iki x daha on bir x oldu. altı x kare artı on bir x artı üç elde ettik. Neyi çıkaracağız? dört x kareyi çıkaracağız. Arkadaşlar altı x kareden dört x kare çıkarırsak iki x kare kalır. Diğerleri aynen yazılır. Artı on bir x artı üç cevap. Evet, şurada C seçeneği olacak. Bu kadar. Korkmaya gerek yok. Bu <laughs> ben sabahdır geçmek için yazı yazıyormuşum. Hop. Evet, bir de musluk sorumuza bakalım. Yukarıda aynı kabı dolduran üç musluk için aşağıdaki açıklamalar yapılıyor. Görüyoruz. A. Muslukları bir saatte akıttıkları su miktarları aşağıdaki gibidir. Bakın bir saatte A musluğu x litre, B musluğu y litre, C musluğu x çarpı y yani x y litre. Bunu şöyle yazabiliriz. Buna göre A musluğu x saat. Bakın x litre. bir saate x litre ise x saate ne kadar doldurur? Mesela ben size şunu sorsaydım. Genelde x mix deyince kafanız karışıyor. bir saatte x litre ise üç saatte kaç litre olur? üç x. Değil mi? Ne yaptın? üç ile x'i çarptım. Şimdi aynı mantıkla. bir saatte x ise x saatte ne olur? X çarpı x. O zaman A'nın doldurduğu x kare olmaz mı? Bu kadar. B'ye bakıyoruz. Y litreymiş. B Y litre. Kaç saatte? Y saatte. Y çarpı Y. Y kare. Bu da B'nin. Bu A'nın. Bu B'nin. Şimdi C'ye bakıyoruz. C musluğu iki saat. E, C musluğu iki saatte X, Y ile ikinin çarpımı kadar doldurmayacak mı? Evet, yani iki x y. Sayılar başta olur. iki x y, bu da C. E bu diyor ki açık kaldığında K kabında biriken su yüz kırk dört litre. O zaman bunun toplamı ne olacak? X kare, Y kare, iki x y. Burada direkt bir şey yakalamanız lazım. Benim direkt aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar bu tam kare açılımı değil mi? Neyin açılımı? X artı Y'nin kare açılımı değil mi? Evet. X kare. Bakın birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Toplama olduğu için şurada x artı y'nin karesi. Eğer burası eksi olsaydı x eksi y'nin karesi olacaktı. Diyor ki bu yüz kırk dört litre eşitmiş. E, diyor ki x artı y kaçtır? E, x artı y'nin karesi yüz kırk dört. Neyin karesi yüz kırk dörttür? on iki. Bit, bit, bit. Ve sanırım bu son soru olmuş olabilir. Kendinize iyi bakın.